Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oyunumuza devam ediyoruz. Neyse. Devam ediyoruz oyunumuza. En son ben neydiydim? Bir şey de götüreyim bütün kasaba. Yani arkadaşlar, bu kasabada her şeyim var. Şurası başkan binası. Burası, şurası saray. Öyle kervansaray gibi bir şey var ya. Bugün sizinle bir şeyler inşa edeceğiz. Bakalım şuna. Mimari yapmak istediğim bir işim var. Ben güzel minik bir ev yapacağım arkadaşlar. Hızlı hızlı gelin. Şunu bu evden gideceğim. Bir şey yapacağım. Şuralara bakayım. Şöyle. Hah. Arkadaşlar, bu sefer sizinle ev soyacağız. Bu köy benim değil. Başka bir başkanın yerinde buldum. Tamam. Hop. Tamam. Allah. Şunu koy. Tamam. Çeviremiyorum. Hı? İçeri girmenin başka bir yol. İçeriden girsem. Kapı yok. <laughs> Kapı koymayı unutmuş gerisi. Bir evde hiçbir şey yok. Tamam. Şu evi soy bir. Aa, bu evin girişi nerede? Şu çitlerden geçemem. Burası neresi? Burası neresi? Ben burada arkadaşlar, buraya ben bir bina yapacağım. Sizinle ilgili. Cidden oluşturayım şöyle. Hop, hop. Başka da fena.
Tamam, çitler hazır. Şimdi sıra yer. Yere geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle, tamam. Şöyle buraları. Yapayım burayı. Buraları şöyle. Bakalım bakalım bakalım. Şuraları şöyle dolduracağız arkadaşlar. Şuraya şöyle bloklar koyacağız. Şöyle şöyle. Tamam. Şu kısmı tamamlayayım. Güzel oldu. Buralar boş kalıyor. Şöyle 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 şöyle. Çabuk yerimizi yapmaya devam. Şöyle şöyle şöyle. Ben bundan iki tane yapıyorum. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. İlerleyelim. Hop hop hop. Hop, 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 hop. Tamam. Dış görünüşünü bitirmek üzereyim. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Bakın şurada bir tane daha var. Şimdi ne yaptığını söylemeyeceğim ama siz bir bakın. Şöyle hızlı hızlı yapalım şuraları. Hızlı hızlı doldur. Şu alt ibiklerimizi de dolduralım. Şu üstlerini de şöyle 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 şöyle. Şöyle. Heykeli bitirmek üzereyim. Hop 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 hop.
Dış görünüşü bitmek üzere. Şu kenarlarını da yapalım. Maceradan maceraya, anahtarım cesurda, sakın sakın sakın. Sakıma bineceğim bili. Hey. Maceradan maceraya, anahtarım cesurda. Ay şöyle bir Allah. Çatıyı yapayım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. İyi, fena değil. Şu arkası da yapayım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şu arkalarını da yapayım. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Tamam. Şu alt yerlerden kazıp gideceğim şöyle.
Şöyle. Tamam, bir tane daha yaptık. Yani iyice genişledi büyüğümüz. Büyük. Şuralarda burayı anakos diyoruz. Yani kocaman bir yer. Benim ikinci köyüm de var. Orası biraz küçük. Ne gösterebilecek miyim? Heh, burası. Şöyle çitlendirmeler yaptım. En ucuz yeri burası. Yani çok güzel bir yer. Bakın şuraya. Şimdi şöyle. Şuraya gemi. Hey ya Allah'ım dostum. Neyse. Şuraları iyicene gör. Bir tane şöyle bir büyük bir iş mimarisi yapacağım. Heh, tamam. Şimdi mimarimi yapıyorum. Arkadaşlar, bu mimariyi görünce ayaklarınız kesilecek. Yerden havalara kadar uçacaksınız. <laughs> Benden iyisi mezarda kardeş. Şuraları da yapayım. Bir kanadını bitireyim. Allah.
Bunu da siz tahmin edeceksiniz ya. Bugün iki tane tahmin oyunumuzu yürütüyoruz. Şöyle. Ama sonra tahmin oyunumuz bitecek. Tahmin oyunumuzu o yüzden birazcık ilerleteceğim sizin için. Bir iki saniye. Şu yerleri yapayım. Şu şu. İyi oluyor. Buralardan şöyle falan. Şunu.
Şöyle. Tahmin oyunumuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Yapacağım mesela güzel oluyor. Nasıl bir şekilde benziyorsunuz? Yorumlarınızı yazın. Ben çok yorumlara kalp falan atmıyorum. Ama gerçek sevgimi size gösterebilirim. Yani şuralara şöyle. Durun. Her gün video atacağımı söylüyorum. Ama sizin de desteğe ihtiyacınız var. Bu videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Yoksa bütün bu videoların sonu geliyor. Bakın, izleyenlerin şu an yorumlarımı kalp atladıklarını görüyorum. Vallahi arkadaşlar çok ayıp ediyorsunuz vallahi. Vallahi çok ayıp ediyorsunuz. Yani eğer abone olanlara bir şey demiyorum ama abone olmayıp izleyenlere çok şey diyorum vallahi. Hiç aklınıza gelmiyor arkadaşlar. Şu an yapı şehirlerimizi yapacağız. Öbür gün de sizinle bir savaş zorbalığı yapacağız arkadaşlar. Bu arada size bir oyun tavsiye ederim. Bu oyunu indirmek istiyorsanız Minecraft yazın. Burada öyle oyunlar çıkar. Şöyle chest plate'imizi yapalım. Şuraları şöyle. Şöyle şöyle şöyle. İyi, güzel oldu. Arkadaşlar, sizce yapamadığım bir şey var mı? Şu burnu da yapacağım. Şöyle şöyle. Sonra içine girip sizi gezdirmezsem benim adım da Selçuk değil. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle.
Hızlı hızlı yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar bu arada hangisi daha güçlü? Şu yoruma bir kalp atın da eyvallah diyeyim. Oksijen mi daha güçlü yoksa katman kayası mı? Yorumlarda yazın. Bu Nether'daki iki yorum şeyi de kesinlikle atmalısınız. Şuraları şöyle şöyle şöyle. Bunu yapmak gerçekten zor iş. Yani bayağı zamanımı alıyor. Bu arada bunun hepsini ben kendim tasarlıyorum. Ha. Bunu boş demeyin. Ha. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Tamam, şu burcu da yapalım. Tamam. Şöyle. Şunları da şöyle yapayım. Şuraları. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şunun içine gireyim. Bakalım nerede? Bu arada girerek vallahi güçleniyoruz. Arkadaşlar bu arada güzel bir ablam var. Şu güzelliğe baksanıza. Nerede az daha sıkıntı var? Ya şu üstlerde biraz var, tamam. Ama hiçbir şeyim yok ama buralarda şu an sıkıntı filan milan yok. Hop. Şöyle yapayım. Neyse buranın buradan şey girip hızlı yapayım. Şöyle şöyle. Yani mekanı hem size gösteriyorum. Bak böyle. Güzel. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Güzel mekan. Bir daha çıkak. Öbür kata geçemedik be yahu. Bakayım şuralara. Heh, şurada.
Hı. Hop, hop. Böyle büyüleyici oluyor. Hı hı. Hop hop. Hop hop. Bayağı büyük oluyor. Şunları da şöyle yapayım. Sence tahmin ettiniz mi? Ben göstereyim bir. Şöyle büyük bir bina. Kenarlarını yapayım şuralarını. Şöyle. Şuraları da yapayım. Arkadaşlar artık bir şey yapamayacağım. Bunların hepsini paraya dönüştürme zamanı geldi. 2000.
Evet, nasıldı? Nasıl oldu ha? He? Nasıl? Güzel dikmiş miyim? <laughs> Bu arada şehrimiz bayağı bir genişledi ha. Şuna bakın da. Çok büyük oldu. Şuralara da doğru. Şurada da minik şey. Ya yapayım. Buraya ağaç dikeceğim. Tamam. Cam aldım. Şimdi şuraya şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. İşte şunun buraya eğer hayvanımız olursa buralara koyacağız. Şöyle. Tamam. Ay hayvan olacak. Valla alamıyoruz şu an bir şey ama neyse. Bu kapsüllerin içine ne koyabiliriz? Heh. Buldum. Aç şurayı. Şimdi buraya bir kapsül. Dur. Şöyle çiçek daha koyabiliriz. Cam nerede? Hı. Şöyle yapayım. İşte bugünlük böyle oldu. Size binanın içini göstereceğimi söz vermiştim. Sözümü de tutacağım. Bu Bakın ne kadar güzel bir etraf. Değil mi? Eser gibi. En arkadaşlar benim aklıma mucit bir fikir geldi. Binanın en üstüne çıkıp orada bir selfie çekek mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Selfie'mizi çek bakalım. Selfie çekeceğim için söz verdim. Şuraya uzanayım. Selfie çekiyorum. Bay bay herkese selamlar veriyorum. Bugün iki tane şey yaptık. Birisi tavuk evler. İki tane tavuk evimiz var. Birisi de bu. Şimdi size bir tane bir şey göstereceğim. Herkese şu anlık bir şey gösteriyorum. Herkes ilerlesin. Ben nerede ilerlediğinizi biliyorum. Şöyle oh. Evet, arkama döne döne ilerliyorum. Şimdi bu sefer Allah bu sefer size şöyle bir resmi olarak bir kupa aldım. Size onu göstereyim. Yeni selfie falan. Şuraya mor gelse bakalım. Burada işte bir sürü oyun var Friends. Bu sefer ok atmacaya basıyorum. Yani ok atmaca böyle bir oyun yani, öyle diyeyim. Neyse görüşürüz. Hoşçakalın.